Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok çirkinim. Kendimi hiç beğenmedim. Dedim bir bakım, makyaj şey yapayım. Ve çok hastayım yani, boğazım acıyor, ayaklarım ağrıyor. İki gündür voleybol kursuna da gitmiyorum. Bugün de var. Kulaklarım hatta şöyle yara acıyor. Onu da konuşamıyorum ama yapacağım. Çünkü kendimi çok halsiz. Yatacağım sadece, böyle dinleneceğim. Yarın okula nasıl gideceğim o da hiç bilmiyorum. Bugün iki Nisan. bir Nisan <laughs> şaka günüydü. Ondan sonra işte yarın üç Nisan okul var. Bugün pazar. Neyse hadi yapalım. Zaten makyajım o kadar abartılacak kadar yok. Hiç yok. Hiç yok. Çünkü makyaj yapmayı sevmiyorum. Ben kendi doğal halim. Sadece yaptığım şey lip balm. O da renkli lip balm yani. Böyle ruj, rimel ve bu kadar yani. Bir de kapatıcı. O da çok bir kutu olsa yeter. Her yerime sürdüm. Bunun içinde var. Çok bir şey mi yok? Şimdi şöyle iki tane de spreyim var. Bu saç için, bu da vücut için. O tane gül suyum var. Bu bir şey yapayım. Ama gül kokusunu çok seviyorum. Sizler benim gibi. Bir tane kremi var makyaj önce sürülecek. Bir tane tarağım var zaten. İşte o zaman başlayalım. Ha, bir tane de şeyim var. Tacım var. Bunu da hemen takalım. Saçma gelmesin. Gözümü de çıkaralım. Çok yoruldum. Şunu sığamıyorum ben, ben buraya. İşte gözümü çıkaralım. Ve çok çirkin. Böyle o da yok, şöyle takayım. Ama böyle of ya da ama böyle oldu. Tamam, böyle oldu. Şimdi ilk krem. Elim çok acıyor bak. Her yerim ağrıyor. Sanki ne oluyor biliyor musun? O kadar az virüs geçirdim. Öyle gibi ama değilmiş. Hem aynada yapacağım hem de kamerayla yapacağım. Ya video çok uzun olmayacak. İlk çekmiştim, o da konuşma videosu. Onu da atmamaya karar verdim. Verdim ondan sonra işte video aklıma. Dedim makyaj videosu hem biraz daha. Tabii bir de ben makyajı böyle rahat edemediğim için hemen sildim. O yüzden aşırı makyajım yok. Hiç yok gibi bir şey yani. Böyle. Çok güzel oldu.
Ay, yalnız surat ifadem ay. Şimdi böyle babama geldi arkadaşı değil sanıklıkla istemiyorum. Dediler ki makyajımı da göstereceğim o sırada. Kuzey bir git Allah aşkına. Bu da bir ayrı mal. Kuzey malı. Ya çıkmıyordu lan ya. Hastayım diyorum bana bırak. Tabii ben onu vurdum. Kafama toz gelmiş. Aşırı desen ya zaten yaparken göstereceğim. Bunu gösteriyorum. Bir tane far paleti. O kahverengi tonları, bu da pembe tonları. Bir tane allığım kırıldı ama var. Böyle daha fazla var da onları annem onlara verdim. Ve baby kremi ve işte rujum falan var. Onlar annemin çantasında demiş. Öbür. İşte bunlar iki üç rimel. Bir ruj. Bir de bu aşırı renk var hatta. Az bir de söyleyeyim, bu da bir lip balm. Sonra az da yok, çok da yok. Bir tane böyle fırça seti. Aa. Bir tane kaş tarama şey ve bir tane far fırçası. Bir tane de şöyle şey işte pamuk. Bu neden kesiyorum bilmiyorum. Bir tane pamuk, hadi başlayalım. Ben sinir geçiyorum, tamam mı? Ben sinir geçiyorum. Kesin düşecek yine. Düşerse de ben de onu düşürürüm. Da sinirliyim, başım çok fena ağrıyor. Sırf bayağı da bile gelmedi ya. Sizin için çekiyorum. Ben sizin için ha. Şunu az sürdüm. Çok da az sayılır. Çok da çok çok da sürmüyorum. Gördüğünüz gibi az. Hatta ben ama hiç makyaj fondöten sürmüyorum. Yüzüme hatta hiçbir şey sürmüyorum kremden. Çünkü sevmiyorum, anlıyor musun?
Böyle sürdüm ve bayağı etki etti. Şimdi ön alnından bir kurtulduk. Şimdi bir göz için yapacağım. Kahverengi tonlarıma pembe ton. Hangi şu tonlar var. Bu ton süreceksek şu ton, şu ton çok iyi. Ki bu ton süreceksek şu, ama hep bunu sürdüğüm için ben pembe bu sefer alıyorum. Ama bu fırça sürmeyeceğim. İçine fırça. Bunu da süreceğim. Ben nerede biliyor musun? Uç. Ve ben burada sürüyorum. Çok güzel yapmıyorum hatta. Hiç güzel yapmıyorum çünkü unuttum. Profesyonel değil. Mesela böyle oldu, bence iyi oldu. Bak kapaklarım var. Netlemeye kadar. Ben ben de sürüp geleyim. Neden olmuyor ama orada kamerada fazla gözükmesin. Harika oldu. Şuraya eyeliner gibi. Olmaz zaten çekeceğim. Eyeliner vardı, çekemedim. Kırdım. Acı oldu ya. Kanka çok kötü gözüküyor kamerada. Şöyle. Artık elime dağıtmaya çalıştım. Çok profesyonel de değilim, çok kötü de değilim. Ayrıca şimdi ne yapacağım, ne yapacağım tam yapalım. Ondan sürmeyeceğim. Ya bu neden düşüyor yani? Benim şeyim ne yani? Neden düşüyorsun? Çok net bir cevap. Neden düşünüyor, düşüyorsun? Düşüyorsun.
Tamam, büyüttüm. Böyle oldu. Şimdi şunun gördüğünüz gibi highlighter'ından beyazından onu şununla süreceğim. Şurada havada sürüyorum. Güzel olsun. Oldu. Burada hiç yapamıyorum. Bu daha belirgin. Güzel yapamıyorum bu arada, söyleyeyim. Ha, çok da kötü değilim aslında. Çok da güzel değilim. Buna bir yargı veremeyeceğim. Ah. Şundan siyah rengi de bana <laughs> bazenleri bazenleri çok çirkin bir şekilde oluyor. Bazenleri çok güzel. Ama belki böyle yapalım. Şans belki güler. Bunu deneyelim.
Erkeklerde geldim abi.
Çok iyi oldu. Ama tabii ben buraya geleyim. Sadece bir tane.
Alamadım ki nereden? Aa, acıdı.
Erkeklerde gezdim abi.
Erkeklerde geldim.
Bu kuzeyine yaşıyor abi.
Neden öyle
Ha. Ne? Bak sağ gözüme çekemiyorum. Sol gözüm aşırı iyi bir şekilde attı. Pardon kötü bir şey ama bence güzel.
Barış! Kapıyı niye kilitledin? Tuvalete girecektim ya. Tuvalete girecektim. Kulaksız. Kulaksız gel. Kulaksız. Kulaksız. Gel. Kulaksız diyorum gel. Kulaksız gel.
Ne oldu be?
Tuvalete girecektim aşkım.
Gel gir.
Gel. Vallahi kulaksızı idare ettik. Türkçe yerini aldım çocuğumdan.
Bir şey diyeceğim anne. Bak şurada. Gel şurada.
Hayır hayır hayır.
Bir gelme buraya be.
Paranı geri ver.
Anne gelmesin.
Para, para aldım.
Para ver.
yüz lira aldı Barış sabahta yeter ya.
Almadım ki para.
Beynimi ağrıtıyor ağrıtıyor. Hayır ya yeter ya.
Açım.
Allah Allah. Bana ne yapacağım?
Yemek.
Yersin.
Para. O zaman sabah okula giderken para ver. Bir kendime simit alacağım.
Allah Allah. Kantinin parasını da kapatalım. Bu ne ya? Öyle para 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 para. Asker parası mı ya? Nasıl Bodrum'dan aldın sen onu? Yalan söyleme. Sen Bodrum'dan zaten buradaydı. Buradaki asker muhabbeti öyle değil mi? Başka.
Anne.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bak sabah bana para ver.
Aşırı iyi oldu. Şu çok güzel oldu. Bir de şöyle altı çizgi. Ama bu bir kadar yapamazsan.
Bir şey
Ama ne yapayım olmuyor.
Kaşınıyor lan.
Eyeliner'ım yok, göz farıyla yapıyorum. Çünkü eyeliner sevmiyorum. Çok güzel oluyor ama ben çekemediğim için sevmiyorum. Ama da diyorum mükemmel çok. Ama belki denersem gelir.
Anne sabah bana okula giderken yüz lira çünkü neden diye sor. Simit alacağım benim açım.
Ya Barış kapıyı
Kuzey sana bak gözlüğüm var.
Gidemem.
Bu çocuk gerçekten kafayı deli.
Gidemem.
Gitmeyeceksin, tamam. Ben yarın hocana da söyleyeyim. Bekle ben bir şey, bir şey tehdit edelim.
Ne?
Ama tabii ki de öyle bir şey yapmam. Ne kadar kötü insan. Bu ne la? Bu ne? Ne kadar kötü oldu. Ama ne yapayım işte, yapamıyorum. Yetenek yok hala. Bütün hilal var, çok iyi çekiyor. Ama ablaşım çekiyor mu çekiyor bilmiyorum. Ama o çekiyor. Çek çek o çekiyor. Dedim ben söyleyeceğim hangi rimin yüzü daha iyi.
Parana on lira attım.
Normal değil.
Parana on lira attım.
Buna bakacağım. Normal güzel.
Anne.
Hatta bir koyayım. O bu çok iyi. Güzel de çok seviyorum. Yapacak bir şey. Ben bence bunu seviyorum. En son.
Nereye getiriyorsun? Bak elektriği yok.
Ben bunu sürüp geliyorum. Sürdüm. Çok mu karardı ya? Bana da yakışmıyor ki. Çok kötü oldu, neyse hadi. Takma, öyle bir şey yok. Çok güzel oldu. Senin var mı bundan, senin annen almıyor ki. <laughs> Vermem. <laughs> Bizim arkadaş böyle taklidi böyle çok iyi yapıyor. Böyle bir kaşlarımı tarayayım.
Arabayı çalıştırmak.
Ya şu ışık. Bunu yapıyorum. Tamam. Şimdi allık sürmek istemiyorum. Geçtik dudağa. Şimdi bu ruju da sürmeyeceğim. Aklımda güzel bir plan var. O yüzden bir süreyim. Makyaj bir hızlı makyaj ama, ama var ya size söz, o kadar güzel bir makyaj videosu gelecek veya güzel bu videodan sonra o kadar şey video gelecek ama söylemeden demeyin yani gelir. Bak bu da bir şey ha, renk veriyor.
Şunu böyle. Şey benziyor, hani videolarda hiç üstlü olan kadınlar var ya, ona benzedim. Ay bunlar da benim kendi şeyim. Şimdi bu öyle. Şimdi saçımı yapacağız. Bitti makyajım bu arada. Göstereceğim. Şimdi ilk bunu. Aa, göz suyu sürmeyi unuttum. Yüzüme ama neyse. Neyse ben neden böyle yapıyorum? Elime süreyim değil mi? Saçı bu arada sarılaştı rengini. Ben saçımı boyamak istemiyorum. E, istiyorum ama istemiyorum. Neden? Çünkü saçım böyle güzellik günü falan. Ama boyamasam böyle çok sağ. Şimdi şu üstüme sıkayım. Aha. Ha.
Dışarıda ya. Vallahi o şey kendi kendine atıyor bir bak. Hiç hiç
Bitti makyajım ve ben saçımı falan yapıp geliyorum. Ve son halim.
Özür de demeyelim de öyle demeyelim de.
Bence çok tatlı oldu. Ama biraz ruj abarttım değil mi? Böyle saçma saçma.
Olur olur gelirim ben.
Bu kadar. Şimdi bekleyin. Böyle mi daha güzel oluyor? Yoksa böyle. Ah. Şöyle. Şimdi makyajımı silmeye gidiyorum. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Makyajı ben siz beğenmeyin. Ben beğenmediyseniz. Aman görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay. Öptüm hepinize. Sizi çok seviyorum canlarım.